Kerem şimdi ne yapıyorsun babacığım?
Boyama.
Boyama yapıyor Kerem. Böyle çok güzel boyama şeylerimiz var. Başka görseller gösterebilir misin?
Ay. Gösterelim bak.
Nasıl siliyorsun? Silgiyi göster bakalım. Evet. Bak önce şöyle yapıyorsun. Şuraya basıyorsun. Şimdi önce bir seç. Bir tanesini seç babacığım. Heh, kapat onu. Şimdi gel. Hayır hayır. Önce gel. Bak silgiyi seç. Heh, şimdi yap. Evet. Bak böyle yapıyor. Siliyor Kerem. Şimdi kuyruğunu ne renk boyayalım Kerem?
Pembe.
Pembe mi? Tamam babacığım. Aç bakalım pembe rengi. Aferin. Boya bakalım. Evet oğlum benim boyuyor. Çok güzel boyuyor. Vallahi Kerem. Müthişsin. Evet. Kerem böyle boyama yapıyor. Taşırıyor. Taşırdığı zaman da ne yapıyor Kerem? Babacığım. Silebilirsin taştığı yerleri değil mi? Evet. Taştığı yerleri böyle siliyor. Vallahi bu babacığım oyun çok güzel değil mi Kerem? Değil mi babacığım?
Bak her yerini siliyorum.
Her yerini sil babacığım. Tekrar boyayalım bakalım. Şimdi Kerem tilkiyi pembeye boyadı. Şimdi sırada ne var Kerem?
Sırada
Çiçekleri boya bakalım. Ne renk yapalım? Çiçekleri sarı. Evet. Aferin benim oğluma da.
taşan yerlerini silmemiz gerek.
Sil babacığım onları da bak taştı demin kuyruğu. Kerem onları sildi. Çok hassas çalışıyor Kerem. Evet. Deme Kerem. Çok güzel babacığım. İşte bu. Evet aslan oğlum benim. Kerem bunlar ne babacığım? Taş mı bunlar? Bunları da griye boyayalım istersen. Şunlar taş olabilir mi? Gri, gri renk var mı orada?
Hep siyah yapalım siyah.
İyi siyah yap oğlum. Tamam olur. Siyah yap. Oo, çok iyi boyuyorsun. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Ufacık ufacık. Heh, heh, heh. Çok ufacık. Heh, aferin. Çok güzel, çok güzel. İşte bu. Biraz daha dikkatli. Aferin. Heh. Müthiş. Aferin. Şimdi onun da diğerlerini...
Taşan, taşan yerlerini sileceğim.
Evet, sil babacığım istersen onları. Hı. Aferin oğlum. Bak şuradaki şuradaki yerler taşmış. Şunları silebiliriz bak. Şöyle. Şurada da taşan yerler var Kerem. Onu da silelim babacığım. Bak. Evet. Kerem şimdi istersen şeyleri yaprak diğer çiçeklere sarı yap. Sarıya boya istersen babacığım. Olur mu? Aferin. Kerem artık renkleri de öğrendi. Tilkinin rengi ne?
Pembe.
Aferin. Şimdi Kerem renkleri de biliyor artık. Evet. Şimdi biraz daha dikkatli bir şekilde boyayacağız babacığım. Bak böyle. Şöyle. Ama tabii tablette biraz hassas olduğu için bazen taşırabiliyoruz. Olsun, önemli değil. Şunu da boyayalım böyle.
Hı hı. Ben şurasını boyayayım.
Hadi babacığım onu da boya. Boyayalım istersen. Sonra başka bir şekil bulalım. Şey bakalım istersen seçelim, olur mu oğlum?
Hı hı.
Evet. Hassas çalışan Kerem. Babacığım bence bu oldu. Bir de programın şöyle bir özelliği var.
Oldu.
Şuna basınca Kerem hepsini siliyor değil mi? Bak bas oraya. Hepsini silsin. Ya da sonra basarız.
Bak sonra.
Peki. Ay bu ne ya? Buradan böyle şekiller çıkıyor. Bak burada istediğin şekiller var.
Bak şöyle, şöyle istersen, istersen kaplumbağayı boyayalım.
Görüyor musun? Hı hı. Tamam olur. Hadi kaplumbağayı boyayalım. Kaplumbağa ne renk olur?
Yeşil.
Aferin. Peki kaplumbağanın sırtında ne vardır?
Yuva, o da yeşil olur.
Tabii. Öyle tehlike gördü mü veya uyumak istediği zaman onun içine girer değil mi Kerem? Kendini koruduğu zaman ona girer. Evet. Kerem mini köpek balıkları da burada. Kerem izliyor. Hepsi Kerem'i izliyorlar.
Örümcek de burada.
Örümcek de orada. Hepsi Kerem'i izliyor. Pür dikkat. Bak burada kitapta da böyle. Burada da babacığım kaplumbağa var. Değil mi?
He, kirli yaptı ona benziyor birazcık.
Bu Nilo'nun tospiği mi bu acaba boyadığın şey? Benzemiyor ama onun büyüğü mü olabilir mi? Tospik'in abisi mi acaba? Babacığım.
Abisine de benziyor.
Abisine de benziyor. Amcası da olabilir. Abisi de olabilir. Onu bilemiyoruz şu anda değil mi Kerem?
Boyasan sen.
Boyayayım oğlum, bak böyle yapacaksın bak. Boyarken de böyle oval oval boyayacaksın, tamam mı? Böyle bak. Ama şu an silgiye basın siliyoruz. <laughs> Şimdi boyayalım.
Yok yok, taşan yerine siliyorum.
Ha, onları mı siliyorsun peki?
Hı hı. Bir.
Tamam hadi bakalım sil. Devam. Evet, Kerem'le kaplumbağamızı boyadık. Nilo'nun amcasını boyadık değil mi babacığım? Abisi de olabilir.
Evet.
Evet. Şimdi Kerem geri gelelim.
Şimdi.
Ayda bu ne böyle ya?
Bu ne böyle ya? Bu ne böyle?
Hemen geç onu. Geç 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 kapat. Hah. Bak böyle bak boyadıklarımız böyle.
Sıla. Sıla bu.
Kedi de. Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Önce şöyle bir gösterelim. Sonra devam edelim. Bak burada bir sürü şekiller var. Görüyor musun? Onları da gör yani.
Evet.
Gördün mü babacığım? İstediğin şekilleri şey yapabilirsin.
Ama şimdi kediyi boyayacağız.
Boyayabilirsin. Tamam şimdi kediyi boya bakalım. Pisi pisiyi boya bakalım. Bak görüyor musun? Kedinin bıyıkları da var babacığım. Kediler ne çok sever babacığım?
Ben şey.
Neyi babacığım? Biliyor musun?
İp.
İple oynamayı çok sever tabii ki. Evet. Bak papyonu takmışlar ona. Ne renk olsun bu kedimiz?
Mahşuk olsun.
Tamam babacığım.
Turuncu olsun.
Peki bakalım. Hadi Kerem sen boyamaya devam et. Olur mu babacığım?
Hı hı.
Kapatıyorum ben artık videoyu. Sana kolay gelsin Kerem.
Sen kapat.
Tamam mı? Bir şey söyleyecek misin?
Abone olmayı unutmayın. Yediki videolarda görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bye bye.